Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Böyle cıvıl cıvıl 5 tane rengim var. Biri beyaz, 4 tane renkli ipim var. Oldukça güzel, çok basit, çok güzel bir model çalışması yapacağız birlikte. Sizler isterseniz modelimizi iki renk, isterseniz tek renkte yapabilirsiniz. Benim siparişim bu yönde olduğu için renkli öreceğim. Örerken de sizlere de anlatımını yapmak istedim. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Tığ numaramı da belirtmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Modelime geçmeden önce çok fazla soruluyor. 6 1.40 mm şu şekilde iyice göstereyim. Ucu da bu şekilde. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Beyaz renk ipimize başlıyoruz arkadaşlar. Modelimize zincir çekerek başlıyorum. Zincir sayısını arkadaşlar, sayısı demeyeyim. Ne kadar uzunlukta bir lif istiyorsanız o ölçüde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ben sayı vermek istemiyorum. Bu şekilde ne kadar büyüklükte bir lif istiyorsanız o büyüklükte zincir çekelim arkadaşlar. Ben de çekeyim. Dediğim gibi sayı vermeyeceğim. Kare bir model. Ona göre ayarlayın. Evet arkadaşlar, ben istediğim boyutta şu şekilde çektim zincirimi. Zincir sayısı fazla olsun eksik olmasın, olmadı. En sonunda fazla gelen kısmı keserek yok edebilirsiniz. Sökülme olmaz arkadaşlar. Şimdi tekrardan şu şekilde bir 3 tane daha çekiyorum. İlmek aldım. Tuttuğum yere 3. ya da 4. zincire batarak şu şekilde bir ikili trabzan yaptım. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen yanındaki zincire de battım. Bir ikili trabzan daha yaptım. 3 tane trabzanımız oldu yan yana. Arada 1 2 zincir çekiyorum. İlmek aldım. 2 zincir çekiyorum. 3. zincire batarak bir kutucuk yaptım. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen bir yanındaki zincire batıyorum. Tekrar bir ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzanım oldu. <clears throat> Tekrar 2 zincir çektim, ilmek aldım. 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime batıyorum. Tekrar bir kutucuk yaptım. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Bir ikili trabzan, tekrar ilmek alıyorum. Bir ikili trabzan. Yine 3 tane ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Bu sıramın sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. 3 tane ikili trabzan, bir kutucuk şeklinde. İlmek aldım, hemen yanına bir ikili trabzan, hemen bir yanına bir ikili trabzan. <clears throat> 3 ikili trabzanla başladık. Bir kutucuk, 2 zincir çektik araya. Tekrar aynı şekilde 3 ikili trabzan, 2 zincir, 3 kutucuk şeklinde. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. En son 3 tane üçlü trabzanla tamamladım. 15 tane kutucuk oldu. Şu aralardaki kutucukları saydığımız zaman benim yaptığım. Şimdi burada beyaz renk ipimle işim bitti. Bunu kesiyorum. Modelimiz hep tek taraftan ilerleyecek. Hep sağdan başlayacağız. Solda bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi pembe renk ipimi alacağım ben. Siz hangi renkle örmek istiyorsanız o renk ipinizi alın. Pembe renk ipimi aldım. Geri tekrar ilk başladığım noktaya dönüyorum. Burada en baş boşluğa sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir ileriye kutucuğun içerisine tekrar 4 dolgulu bir fıstık. Ne kadar dolgun yaparsak fıstıkları o kadar güzel durur arkadaşlar. Puf olur. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar ilmek aldım. Aynı noktaya biraz önceki yaptığımız fıstığın yan başına hemen tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Yine bir sonraki kutucuğa bir fıstık, ikisini birlikte topladım.
Tekrar 3 zincir. Tekrar ilmek aldım. Yine aynı şekilde kutucuğun yine içerisine kapatmıyorum. Hemen bir sonraki kutucuğa. Hava bir kapanıyor, bir açılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir aydınlık bir karanlık oluyor hava. O yüzden iyi görünmüyor olabilir. Bu şekilde yine 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bir dibine kapatmıyorum. Bir sonraki boşluğa. Yine ikisini birlikte topladım. Aralarda da 3 zincir. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı da sıra sonuna kadar yine aynı şekilde aynı metotla gösterdiğim gibi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Sıra sonunda trabzanlarım var 3 tane. Şimdi yine hemen sonunu göstereyim. Yine dibine bir fıstık yapıyorum. Yine bunu kapatmıyorum. İlk başlarken de ilk trabzan arasından başlamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi de buradan ilk trabzanın hemen bu araya, yani sonuncunun arasına yine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte topluyorum. Tekrar 2 zincir, ipimizi kesiyoruz. Daha önce de dediğim gibi tek taraflı ilerliyor modelimiz. Bir taraftan başlıyor, diğer tarafta son buluyor. Şimdi diğer renk ipimi, yani yine tekrardan beyaz renk ipimi alacağım arkadaşlar. Hemen ilk başladığım noktaya dönüyorum tekrar. Burada iki fıstık tepesine şu şekilde göstereyim. Tepe noktasına beyaz renk ipimi sabitledim.
Beyaz renk ipimi sabitledim. 2 zincir çekiyorum, ilmek aldım. Yine aynı noktaya bir ikili trabzan, tekrar bir ilmek aldım. Aynı şekilde bir ikili trabzan. 3 tane ikili trabzanım oldu. Arada 3 zincir çekiyorum. Yine ilmek aldım. Bir sonraki ikili birleştirdiğim fıstığın tepe noktasına geçtim. Yine buraya trabzan yapıyorum. Aynı noktaya ikinci ikili trabzan, tekrar ilmek aldım. Üçüncü ikili trabzan. 1 2 3 zincir, tekrar ilmek aldım. Yine iki fıstığı birleştirdiğimiz tepe noktasına aynı şekilde 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1 2 3 zincir, aynı şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde gösterdiğim şekilde aynı metodu, hiçbir farklı işlem yok. Tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim. Beraber yapalım istedim. Yine 3 zincir çektim. Hemen sonuncu fıstığın da tepe noktasına geldim. Yine aynı şekilde 3 adet ikili trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde tekrar 2 zincir çekiyorum. Yine ipimi kesiyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi diğer renk ipimi alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sarı renk ipimi aldım. Yine en baş noktaya döndüm. Yine hemen buradaki ilk ikili trabzanın arasına sabitliyorum. Bir veya iki zincir çektim. Hemen
Ördek varmış burada. Burada yine dönmüş.
başına yine 4 dolgulu bir fıstık.
La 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 la.
Kapatmıyorum. Yine kutucuğa bir fıstık.
İkisini birlikte topladım. 1, 2, 3 zincir, yine aynı noktaya bir fıstık, bir sonraki boşluğa bir fıstık. Yine ikisini birlikte topladım. Tekrar 3 zincir, ilmek aldım. Yine aynı şekilde hemen dibine bir fıstık, bir sonraki boşluğa bir fıstık. İkisini birlikte topladım. 3 zincir. Hemen yine kendi dibine bir,
Arkadaşlar gittik okuluna ve sırada okulda oynamak için kitaplarımız oluyor.
bir sonraki boşluğa
Kitaplarımız oluyor. Oyun oynamak için dostuz.
ikisini birlikte topladım. Pembe sırayı nasıl yapmışsak arkadaşlar daha önce alt sırada aynı şekilde hiçbir farklı işlem yok. Sarıyı da aynı şekilde yapıyoruz.
Nereye gideyim?
Yine sarıyı da aynı şekilde pembeyi yaptığımız gibi tamamlayacağız. Sonra bir üst sıraya geçeceğiz. Bu defa yine beyazı yaptığımız şekilde. Daha sonra yine renkli kısım. Hep bu şekilde iki metotla ilerliyor arkadaşlar. Bir beyazlı kısmı, bir de bu renkli yaptığımız kısımlar. Dediğim şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Ben de istediğim boyuta gelesiye kadar öreyim. Daha sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, ben modelimizi ilerlettim. Toplam kaç sıra ördüm birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplamda 13 sıra ördüm. Pembe ile başladığım için pembe ile de bitirdim arkadaşlar. <clears throat> Sizler modeli istediğiniz boyuta gelesiye kadar genişletebilirsiniz. Ama tam kare olsun diyorsanız benimki şu an tam kare nereden anlaşılıyor arkadaşlar? Şu şekilde köşelediğiniz zaman tam köşeleri denk geliyorsa, bilmeyenler için tam kare arkadaşlar. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Tam kare istiyorsanız benimkinin boyutunda yapabilirsiniz. Ki daha büyük olsun diyorsanız da istediğiniz kadar genişletebilirsiniz modeli. Şimdi kenar oyasını anlatacağım ben.
Beyaz renk ipimi alıyorum. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben beyaz tercih ediyorum. Hemen köşe noktasına sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya biraz boyunu uzun tutuyorum arkadaşlar. Fıstık yapıyorum. 4 dolamalı. Kapattım. Hemen bu şekilde yan yatırıyorum. Tekrar ilmeği uzattım. Bu şekilde buraya bir fıstık kapattım. Bu şekilde yan yatırıyorum. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık kapattım. Hemen buraya batarak sabitledim. Kenar oyasını da bu şekilde yaparak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kenar oyasını yapmak istemezseniz farklı bir kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da bu şekilde yaparak tamamlayalım. Ben de tamamını döneyim, kenarların son bitmiş şeklini yine tekrardan sizlerle paylaşayım. Evet arkadaşlar, ben modelimizin kenar oyasını tamamladım bu şekilde. Modelimiz son şeklini aldı. Oldukça güzel, tatlı bir model oldu. İsterseniz bebek battaniyesi de olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit, çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Örürseniz göreceksiniz zaten. Umarım anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Lütfen şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.